Hıdırellez Bayramı sebebiyle piknik alanları da doldu taştı. Havanın da güzel olmasını fırsat bilen vatandaşlar kaplıcaları doldurdu.
Bu Hıdırellez aslında Karamıkların, sevgilerin, nişanların günüdür. Tabgılaktan, çocukluktan bildiğim bileli nişanlar gelirler burada hamamda adettir köyümüzde.
Aşkın, baharın, bereketin müjdecisi Hıdırellez. Hafta sonu Hıdırellez coşkusu vardı. Kimi ailesiyle geldi, kimi komşularıyla, kimi arkadaşlarıyla. Mangallar yakıldı, sofralar kuruldu ve ziyafet başladı. Genci, yaşlısı, kadını, çocuğu hep birlikte bahar bayramının keyfini çıkardı. Karamıklı vatandaşlar da Hıdırellez nedeniyle Bolvadin Belediyesi Heybeli Kaplıcalarına akın etti.
Ya ya ağlama yok, ağlama yok, ağlama yok.
Mikrofon uzattığımız vatandaşlar da duygularını dile getirdi.
Çocukluğumuzdan bari bu Heybeli, Bolvadin Heybeli termal tesislere geliriz biz. Hıdırellez etkinliklerimizi burada gideriz, kö, tüm köylü olaraktan. Yalnız önümüzdeki dönemde Allah nasip kısmet eder de o günlere ulaşırsak bir aşçı getireceğiz. Tüm Heybeli termal tesislerde bulunan tüm vatandaşlara yemekli bir e, etkinliğimiz olacak. Bir değişiklik yapacağız bundan sonra. İnşallah önümüzdeki yıllarda da bunu devamlı sürdüreceğiz. altı Mayıs geldiği zaman da Karamık Köyü halk olaraktan bin dokuz yüz ellilerden bu yana bir geleneğimiz vardır köyümüzün. Hep buraya geliriz biz.
Valla burada Hıdırellez yapıyoruz canım biz. Hıdırellez gelir. üç yüz altmış beş günün, üç yüz altmış iki günü çalışırız. İki gün burada mangal keyfi yaparız.
Bizim köyümüzde örf ve adetlerimiz böyledir. Her yıl üç dört gün yatıya geliriz kaplıcalara. Çocuk, çoluk, muhabbet, sohbet, eğlence. Bir güzel bir üç gün geçiririz yani.
Burada biz altı Mayıs'ta geliriz, her ailecek toplanır, piknik yaparız, kaplıcaya gireriz, kurbanlar keseriz.